Evet, hanım şu anda bahçeye girdi ve üzüm topluyor. Etrafımız her taraf üzüm bahçesi. Buraya geliyorsunuz Kozak Yaylası'nda.
Kendi üzümü.
Kendi üzümünüzü kendiniz topluyorsunuz. Harika bir yer.
Getir.
Gördüğünüz gibi etrafımız aslında çam ormanları içerisinde güzel bir yer. Burası üzümcü Hasan Çavuş'un yeri. Hemen karşıda Hacı Baba'nın bağına hoş geldiniz diyor. Ama orada şu anda kimse yok. Kozak Yaylası'ndan Bergama'ya doğru giderken yol üzerinde hemen poşeti alıyorsunuz. Kendiniz bahçeye girip üzümlerinizi topluyorsunuz. Bayağı büyük bir üzüm bahçesi. Hem siyah üzüm hem beyaz üzüm var ama tavsiyemiz siyah üzüm almanız. Siyah üzümler daha güzel. Şu anda saat bir buçuk, yaklaşık otuz otuz beş derece civarında bir sıcaklık var. Yetkinim tamam demesine rağmen hala üzümleri toplamaya devam ediyor. Adam akıllı tabii. Bir kilo üzüm alacaktık. Herhalde üç kilo falan oldu şu anda. Şu anda üzümleri görüyorsunuz.
Ne demek istiyorsun? Gördükçe insanın toplayası geliyor.
Evet, aynen. Gördükçe toplayası geliyor. Güzel bir ticari mantık. Evet. İşimizi hallettik. Şimdi paramızı ödeyeceğiz. Hasan Çavuş'u da görüyorsunuz. Burada sadece üzüm satılmıyor. Kantaron yağı,
Gel.
fıstık, bal, birçok şey burada var.
Onu eritiyor, hazırlıyor. Biraz zeytinyağı koyuyor.
Evet.
Yani zeytin.